Merhabalar, Türkiye'de yapımı devam eden altyapı projelerinin son durumu hakkında bilgi aktardığımız serinin Ekim sayısına hoş geldiniz. İstanbul'da yapımı süren M5 Çekmeköy Sultanbeyli metrosunun ilk etabında test sürüşü öncesi son kontroller yapılıyor. Gelecek sene Mart ayına kadar tamamlanması hedeflenen projede 5 yeni istasyon bulunuyor. İzmir'de yapımı devam eden Çiğli Tramvayı projesinde finansman sorunu çözüldü, çalışmalar tekrar başladı. Projede kalan işlerin bir an önce tamamlanması ve raylı sistemin 15 Şubat'ta işletime alınması hedefleniyor. Konya Ray Projesi'nin son durumu paylaşıldı. Yaklaşık 45 kilometrelik projenin ilk etabı Konya Gar ile Kayacık Lojistik Merkezi arasında inşa ediliyor. Bu etabın uzunluğu 17,4 kilometre. Konya Ray tamamlandığında sanayi bölgelerine ulaşım rahatlamış olacak. Akkuyu Nükleer Enerji Santrali projesinde işler hızlandı. 3. güç ünitesinin iç koruma katmanının 4. katı geçtiğimiz günlerde tamamlandı. Akkuyu Nükleer Güç Santrali her biri 1200 MW gücündeki 4 üniteden oluşuyor. T6 Sirkeci Kazlıçeşme Tramvay Projesi kapsamında yenilenen Sirkeci Garı'nın peron bölgesi görüntülendi. Projenin bu yıl sonuna kadar tamamlanması hedefleniyor. Bu yayının hazırlanmasında kaynak olarak kamusözü.com forum sitesini kullanmaktayız. Kamu Sözü forumuna bilgi ve belge sağlayan değerli yazarlara bu vesileyle çok teşekkür ederiz. Siz de Kamu Sözü forumuna üye olabilir, altyapı projelerindeki gelişmeleri anında takip edebilirsiniz. Foruma ücretsiz olarak üye olmak için kamusözü.com sitesine uğramanız yeterlidir. İstanbul'da yapımı uzun süredir devam eden M3 Bakırköy Kirazlı Metro Projesi'nin Şubat ayında hizmete açılacağı açıklandı. Projede bugüne kadar %88'lik fiziki ilerleme kaydedildi. Ray işlerinde %90, ince işlerde %55, elektromekanik çalışmalarda %62 fiziki gelişme sağlandı. 8,4 kilometre uzunluğundaki projede 7 istasyon bulunuyor. M8 metrosunun bilgilendirme ekranları test yayınına başladı. Ekranlar PAX üzerine monte edildi. Gebze'de yapımı süren M1 OSB Darıca metrosunda trenlere enerji iletecek katener hatlarına elektrik verildi. Projede geçtiğimiz günlerde ilk setin teslimi yapılmıştı. Raylı sistem projesinin genel ilerleme oranı %76'ya ulaştı. Kayseri Havalimanı yeni terminal binasının %99'u tamamlandı. Modern mimarisiyle dikkat çeken binanın çok yakında hizmete açılması bekleniyor.
KOP Tüneli'nin son durumu paylaşıldı. Ankara-Bursa Hızlı Tren Projesi'nin son durumu paylaşıldı. Ankara-İstanbul Yüksek Hızlı Tren hattına bağlantılı olarak tasarlanan 201 km uzunluğundaki demiryolu hattı 200 km bölü saat hıza uygun bir şekilde inşa ediliyor. Depremde ciddi hasar gören Hatay Havalimanı yeniden yapılacak. Proje kapsamında pist kırılarak dolgu malzemesi olarak kullanılacak, terminal binası aynı yerde kalacak. Yeni Trabzon Havalimanı, Rize Artvin Havalimanı gibi deniz üzerine yapılacak. Mevcut pistin olduğu bölgeye terminal binası inşa edilecek, deniz dolgusu üzerine yeni pist ve taksi yolları yapılacak. Resmi gazetede geçtiğimiz günlerde yayınlanan bir yazı ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın üstlendiği yeni şehir içi raylı sistem projeleri tanıtıldı. Kararnameye göre Bursa Üniversite Görüklü Uzatma Hattı, Kocaeli Kuzey Hafif Raylı Sistem 1. Etabı, Adapazarı Serdivan Raylı Sistem Hattı ve Trabzon Raylı Sistem Hattı projeleri Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından yönetilecek. Ayrıca Samsun Raylı Sistem Hattı'na alınacak araçların ihalesi de bakanlık tarafından üstlenildi. İstanbul'da 3 metro hattı için 688 milyon euroluk borçlanmaya onay çıktı. Kredi, M4 Kaynarca Tuzla, M7 Mahmut Bey Esenyurt ve M12 Ümraniye Göztepe metro hatlarının finansman ihtiyaçlarının giderilmesi için kullanılacak. İzmir Şehir Hastanesi hasta kabulüne başladı. İleri tıp teknolojilerine ve gelişmiş olanaklara sahip farklı sağlık komplekslerinden oluşan 2060 yataklı hastane Ege bölgesinin en büyük hastanesi olma özelliğini taşıyor. Mersin-Adana-Gaziantep hızlı tren projesinde %12'lik fiziksel ilerlemeye ulaşıldı. Nurdağı geçişindeki tünel kazıları bitirildi. Hızlı tren hattı tamamlandığında 6 saat 23 dakikalık seyahat süresi 2 saat 15 dakikaya düşecek. Saatte 200 km tasarım hızıyla bu hatta yılda ortalama 6,4 milyon yolcu ve yaklaşık 100 milyon ton yük taşınabilecek. Ankara ile İstanbul arasında yapılması planlanan süper hızlı tren projesinin detayları paylaşılmaya başlandı. Saatte 350 km hıza ulaşan trenlerin kullanacağı güzergahın uzunluğu 344 km. Projede 19 adet viyadük ve 52 adet tünelin inşa edilmesi planlanıyor. Türkiye'de yapımı devam eden altyapı projelerinin son durumu hakkında bilgi sunduk. Üye olarak kanalımıza destek verebilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan bağlantıyı tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir. Kanalımıza yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.